Değerli arkadaşlar, klasik mantık dersimizin son haftasına gelmiş bulunuyoruz. Bu haftada geçen haftanın devamı olarak yanlışlık konusunu işleyeceğiz. Hatırlayacak olursanız yanlış veya yanlışlık mantık çıkarımları ile ilgili bir konunun adıdır. Mantık çıkarımları bizim günlük hayatta yapmış olduğumuz yanlış kavramından biraz daha farklı. Çünkü biz günlük yaşamda farklı sebeplerle yanlış bir şey söyleyebiliriz. Doğru olduğuna inandığımız bir şeyin yanlış olabileceğini hiç düşünmeden ısrar ederiz. Halbuki açıp bu konuda yazılmış kitaplara bakmak veya ölçüm yapmak, işte bu masa çok ağırdır, ölçersiniz üç kilo gelir, çok ağır değildir ama on beş kilo ise otuz kilo ise ağır denilebilir. Yani yanlış, buradaki yanlış olgusal bir yanlıştır. E, tarih yanlışıdır. Bilgilerdeki bir takım e, yanlış bilgiler veya yanlış doğru olduğuna inanılan e, bilgilerden kaynaklanan yanlışlar vardır. Ama bizim ele aldığımız yanlış konusu bunlardan daha farklı. Mantıkça yapılan yanlışlar, akıl yürütme yanlışları adını verebiliriz. Akıl yürütme yanlışları, mantıkça yapılan yanlışlar ise e, konuya yaklaşımına göre mantıkçıların e, farklı gruplara ayrılabilir. Ben burada ikili bir grup ayrımı üzerinden konuyu işlemeyi tercih ediyorum. Birinci grup, hatırlayacak olursanız, e, formel yanlışlardı. Yani çıkarım işlemlerindeki hatadan kaynaklanan bir yanlış vardı. Ne zaman çıkarımlarda hata olabilir? Çıkarım kuralları yanlış uygulandığı için operatörlerin zaman ve mekan bildiren operatörlerin veya modalite bildiren operatörlerin yanlış kullanılmasından kaynaklanıyor olabilir. Veya bir de bağıntılar ile ilgili çok önemli bir takım hatalar yapma şansımız var. Çünkü bağıntı bildiren yüklemlerin, yani ikili yüklemlerin, yani iki şeyi arasında veya üç şey arasında veya dört şey arasında e, ilişki kurmamıza olanak veren yüklemlerin özelliklerinin bilinmemesinden kaynaklanan yanlışlar vardır. Bu dersimizde formel olmayan yanlışları ele alacağız. Formel olmayan yanlış doğrudan doğruya e, özellikle konuşma dilinin yapısından kaynaklanır. E, fakat konuşma dili yapısı dışında bir de e, karşısındakini ikna etmeye yönelik e, bir kişinin yapmış olduğu, bilerek, bilinçli olarak yapmış olduğu hatalar var. E, bunlar da yine formel olmayan yanlışlık konusunu oluştururlar.
E, formel olmayan yanlışların başında e, veya en basit veya çıkış noktası veya e, genellikle e, ele alınan özel e, yanlış olan çok anlamlılıktan kaynaklanan, konuşma dilinin çok anlamdan kaynaklanan e, bir takım belirsizlikler bizi, kaypaklıklar bizi hatalı bir çıkarım yapmaya itebilir. E, mesela hayat acıdır dediğimizde e, buradaki acı kelimesi çok anlamlı bir kelimedir. E, eğer bu çok anlamlılığı dikkate almazsak hayat acıdır, biber acıdır, hayat biberdir gibi hiç de makul olmayan, biraz e, garip olan bir sonuca ulaşılmıştır. Burada sorun nedir? Buradaki sorun çok anlamlılıktan kaynaklanan. Çünkü hayat acıdır dediğimizde e, e, metaforik olarak, bir benzetme olarak acı kelimesi kavramı kullanılmıştır. Yoksa biberi ağzımıza alır bakarız, hayat ağzımıza alıp bakamayız tadına. Dolayısıyla çok anlamlılardan bir tanesi, e, çok anlamlılıklar yanlış olan, formel olmayan yanlışlardan bir tanesinin temelini oluştururlar. İkinci bir e, formel olmayan yanlışlığın kaynağında aksan bulunur. E, vurgular veya yerel ağızlar e, bu tür mantıksal hataların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Dolayısıyla e, şunu burada özellikle vurgulamak lazım. Konuşma dilinin vurgusunun farklı olması, kelimelerin, kavramların farklı anlaşılmasına sebep olabilir. Veya yerel ağızlar bazı kelimeleri farklı şekilde telaffuz etmek suretiyle farklı e, anlamlar çıkarılmasına sebep olabilir. İşte buradaki yanlışlar da, formel olmayan yanlışlar da bu durumda karşımıza çıkar. Bir başka yanlış, formel olmayan yanlış, parçanın bütünden farklı değere sahip olduğunu göz önünde tutmadan parça niteliklerinin bütüne atfetme yanlışlığıdır. Ee, mesela e, tek tek parçalar e, çok iyi olabilir. Örneğin ben çok iyi keman çalabilirim. E, aranızdan birisi, yani çalamıyorum da keşke çalsa, çok iyi piyano çalabilir, çok iyi flüt çalabilir başka birisi. E, solo pi- piyano, solo flüt, solo e, keman e, çalmaya yeteneğimiz veya kapasitemiz çok geniş, e, becerimiz çok geniş olabilir. Ama hepimiz bir araya geldiğimizde e, eğer bir parçayı seslendirmek istersek hiç de güzel bir müzik çıkmaz. Tam tersine bir kakafoni çıkabilir. Çünkü tek tek iyi olmak bütünün iyi olması anlamına gelmiyor. Burada da formel olmayan bir yanlışlık var. Demek oluyor ki tek tek parçaların iyi olması bütünün iyi olduğu anlamına gelmiyor. Bunların bir araya gelip bütün oluşturması iyi bir sonuç veremeyebiliyor. Bölme bir bütün iyi olabilir. Ee, ama bu tek tek parçalarına ayrılırsa aynı başarılı e, sonuç elde edilemeyebilir. Biraz evvelki örneğin bir benzerini yine burada e, görebiliriz. Mesela bir orkestra düşünün. E, buradaki e, enstrümanları çalan kişiler bu orkestrayı çok iyi bir şekilde, çok armonik bir şekilde parçayı seslendirebilirler. Ama tek başına bir kişi bunu yapamayabilir. E, takım oyunları sporda bunun bir başka örneğidir. E, o takım bir bütün olarak hareket ederse çok başarılı olabilir ama bir, bir, oradaki bir sporcuyu bir başka alana koyarsanız, başka bir takıma koyarsanız hiç de başarılı olmayabilir. Çok anlamlılık burada önemli bir hata yapma özelliğiyle karşılaşıyoruz. Mesela yarın güneş doğmayacak desem siz bunun yanlış olduğunu, bu bilginin yanlış olduğunu söyleyebilirsiniz. Ben de ısrar edebilirim. Hayır, doğmayacak diyebilirim. Ee, karşı taraf da bunun doğruluğunu iddia edebilir. Ama ben haklıyımdır. Çünkü güneş zaten doğmuyor. Ee, doğan herhangi bir şey yok. Doğma kelimesi burada da metaforik olarak çok anlamlılık içeren, içeren bir biçimde kullanılmıştır. Dolayısıyla buradaki yanlışlık da e, çok anlamlılıktan kaynaklanan bir yapıdadır. E, diğer formel olmayan yanlışlıklar ise e, alışkanlıklarımızla e, veya bizde uyandırılan bir takım imajlar aracılığıyla e, veya e, kullanılan yeni deyimlerden bir tanesi e, imaj maker diyorlar veyahut da e, öğrenilmiş bir takım sorunlu davranışlara itilebiliyor insanlar. Bu da şundan kaynaklanıyor. E, öncüllerle sonuç arasında hiçbir mantıksal ilişki olmamasına rağmen insanlara e, bu öncüllerle sonuç arasında bir ilişki varmış gibi kabul ettirilir. İşte bunlar formel olmayan yanlışlıklardır. Burada öncülerle sonuç arasındaki ilişki tamamen bir e, farklı etkenlerle gerçekleştirilmiştir. E, bunlar da formel olmayan yanlışlardır. Hemen en çok bilinen argumentum ad baculum. Şimdi sınavda bu isimleri e, öğrenmek durumundayız. Çünkü ad vermek varlık kazandırmaktır. E, bir yere girdiniz, bir koku var. Güzel bir koku. Ne olduğunu anlamayabilirsiniz. Ama mesela bu kafurun hani e, ısıtıcı olarak bir yeriniz tutulduğu zaman kullanılır. Çok güzel, etkileyici bir kokusu vardır. Adını ver, verirseniz onun ne olduğunu bilirsiniz. Yani adlandırma bir varlık kazandırma yoludur. Dolayısıyla e, yapılan hataların e, bir e, teşhisi, teşhisi ve tespiti için onun e, adını bilmek lazım. E, argumentum ispat demek. E, ad baculum yani nasıl bir ispat? Zorlayarak ispat. Kuvvet yoluyla yapılan bir ispat. Yani birisinin başına ta, e, silah dayarsanız ve e, ona göre üstün bir konumdaysanız söyle bakayım ikiye iki kaç eder diye sorsanız o karşınızdaki insan şunu diyebilir. Sen ne diyorsan o. Yani burada zorlamayla yapılan bir ispat var. İşte burada bakulum söz konusu. Yani e, bir değnek göstermek suretiyle, yani bir tehdit aracılığıyla yapılan bir e, ispat söz konusu. Buradaki tehdit e, bir e, maddi e, çıkar olabilir. E, bir takım bireysel ve toplumsal menfaatler olabilir. Yani bütün bunlar e, zor yoluyla, bir şeyi zorlayarak e, karşısındakine bir ispatın yapılması anlamına gelir. Bununla ilgili e, açıklamalar var. Argumentum ad misericordiam. Yani buradaki misericordiam acındırma anlamına geliyor. Yani o anlamda kullanılıyor. Bir öğrenci sizin karşınıza gelip işte hocam şu felaket başıma geldi, şöyle oldu, böyle oldu, paramı kaybettim, hırsız geldi, şöyle oldu falan deyip kendisini acındırma yoluyla sizden hakkı olmayan bir şeyi talep etmesi argumentum ad misericordiam adıyla bilinir. Argumentum ad populum e, ön yargılarımızın gerçekliğin bir e, tanımı yerine kullanılması bu tip yanlışın gerçekleşmesine rol oynar.
Mesela bir e, spor kulübün taraftarıysanız burada e, e, o takıma karşı hep bir ön yargılı hareket edersiniz. İşte penaltıydı. Hayır, öteki der ki penaltı değildi. Bu ne, nedir? E, ön yargılarımızın tuttuğumuz takıma karşı e, ön yargılarımızın olmasıdır. Argumentum ad ignorantiam, ignore etmek yani tanımamak, bilmemek, yeterince tanımadan verilen bir ispat. Mesela biz bir şeyi bilmeden e, ne olduğunu ne olmadığını ispatlayabiliriz. E, işte bilmeden, tanımadan bir ispat vermeye kalkmak argumentum ad ignorantiam adını alır. Bunun resmi adı tanımadan, bilmeden yapılan ispat, yani argumentum ad ignorantiam. Argumentum ad hominem, kişiye dayandırılarak ispat. Mesela e, çok inandığınız, doğru söylediğine inandığınız birisine e, birisiyle ilgili bir, bir başka arkadaşınız diyebilir ki ya çok kötü bir insan veya diyebilir ki çok iyi bir insan. E, onun için şöyle oldu, böyle oldu falan. Bu e, ona karşı duyulan bir, o kişiye karşı duyulan bir <clears throat> ön yargıdan kaynaklanarak yapılan bir değerlendirmedir. İşte insana bağlı, o çok iyi insan, o şöyledir, o böyledir, o sporcudur, o işte şairdir gibi kişinin özelliklerine bağlı olarak bir ispat vermeye kalkmak argumentum ad hominem oluyor. Argumentum ad verecundiam, otoriteye bağlı olarak bir otoritesi kişinin dışında karar vermek suretiyle hata yapılabilir. Mesela evdeki büyüğünüz sizi baba, anne bu özelliği vasıtasıyla bir şeye ikna etmeye çalışabilir. Bir politikacı aynı şey yapmak isteyebilir. Dost, arkadaş çevresinde aynı şeyi yapmak istenebilir. Bir otoriteye, otorite dışında başvurmak, mesela herhangi bir yerdesiniz, çok tanınmış bir insan var orada. Siz ona işte enflasyon nasıl olacak diye soruyorsunuz. Halbuki kişinin enflasyon hakkında hiç bilgisi olmayabilir. Hatta tahsili bile olmayabilir. Ama tanınmış olduğu için herkes güveniyor olabilir. Dolayısıyla burada da bir hata, yani argumentum ad verecundiam, otoriteye bağlı olarak gerçekleştirilen bir hata söz konusudur. Evet, burada e, Varsayımlardan hareketle yapılan çıkarımlar söz konusu. Yani bir dezenformasyon söz konusu. Bu e, algı operasyonu da deniliyor e, bu tip yanlışlara. E, varsayımlardan hareketle yapılan çıkarımlar konunun e, içerisine giriyor. Petitio principii, döngüsellik. Sonuç öncüllerde tekrarlanıyorsa ispatlanmak istenilen şey, yani sonuç öncüllerin içerisinde varsa burada bir döngüsellik söz konusudur. Bazı şeyler uyku verir. Niye? Çünkü uyku verici özelliğe sahiptir derseniz bir döngüsellik söz konusudur. Burada e, bir başka örnek önümüzdeki e, saydamda görünüyor. Döngüselde e, dikkat edilmesi gereken bir şey e, yanlış bir imaj üzerine kurulmuş olması. Totolojik hep doğru olan bir şey yeni bilgi veriyormuş gibi sunulabilir, sunmak istenebilir. E, o zaman e, ister istemez karşısındaki insanın e, zihinsel mekanizması etki altına alınmış olur. Akıl yürütme işlemi etki altına alınmış olur. Bu etkileme psikolojik etkenlerin kullanılmasına kullanılmasıyla gerçekleşebilir. Ignoratio elenchi, öncüllerle ilgisi olmayan bir sonuca ulaşılmalıdır, ulaşmaktır. Öncüllerin içerdiği bilgi genellenerek, gereksiz bir şekilde genişletilerek sunulur. Mesela her insan sokakta serbestçe yürüme hakkı vardır. Katil de bir insandır. Katil de sokakta yürümelidir. E, hiçbir ceza çekmeden istediği gibi hareket etmelidir dersek, burada e, öncüllerle sonuç arasında e, bir e, ilişki e, olmadığı halde ilişki kurulmuştur. E, buradaki e, yanlışlar, yani ignorantia elenchi, yani öncülerle ilgisi olmayan bir sonucun e, ortaya atılmasıdır. Non sequitur, sonuç ve öncüler doğru olsalar bile birbirini izlemezler. Mesela e, bilim adamları tabiatın sırlarını ortaya koymak istiyor. Sosyal problemlerde e, tabiatın sırlarının e, ortaya konulmasından kaynaklanmıştır dersek, burada e, birbirine sonuç ve öncül arasında hiçbir mantıksal ve olgusal bağ yoktur. E, bilim adamlarının doğayı, insanı, çevreyi anlamak istemesiyle E, ortaya çıkan sorunlar, doğadaki sorunlar e, arasında bir bağlantı yoktur. Yani mesela işte doğa kızdı deriz, e, tabiat sinirlendi deriz. Halbuki e, bu bir non sequitur bir çıkarım işlemidir. Non causa pro causa, e, bir olayın sebebi olarak bir başka olayın gösterilmesidir. Mesela dolunayın insanların asabi yaptığına inanılır birçok yerde, birçok ülkede, birçok kültürde. Ee, ama burada bir mantıksal çıkarım söz konusu değildir. Dolayısıyla sebep yoksa ondan evvel gelen alternatif ilişki de yanlış olacaktır. Post hoc ergo propter hoc bir deyim, e, bu post hoc ergo propter hoc deyimi bundan sonra o halde onun sonucu şeklinde bir e, ilişkisiz olan olguları birbirine ilişkilendirmek suretiyle gerçekleşir. Mesela başınıza bir kötü olay geldi veya iyi bir olay geldi. İşte biraz evvel veya dün e, çatının altından veya ağaçların altından geçerken bir kuş kafamıza herhangi bir şey e, yukarıdan e, şey yapmış olabilir. Zarar vermiş olabilir. İşte ona bağlarsanız piyango bile çıktı, işte kuş kafama e, affedersiniz pisledi dersek, yani evet e, kuşun pislemesiyle e, bir talih arasında bağlantı olabilir ama bunun hiçbir şekilde denetlenebilir bir tarafı yok. Dolayısıyla mantıkça bir hata söz konusudur. Bunda adı post hoc ergo propter hoc biçiminde ifade edilir. Secundum quid, e, yani ikincil olanı e, birincil gibi düşünmek, özel halleri dikkate almadan e, ikincil olanı özel hal olarak görmemek, onu birincil hale yükseltmek e, buradaki hatanın kaynağını oluşturur. Fallacia plurium interrogationum, yani bu e, sorudanın e, kendisinden, sorudaki karmaşıklıktan hata olabilir. Yani siz soruyu öyle bir karmaşık sorabilirsiniz ki e, bu sorudaki karmaşıklık hataya sebep olabilir. Bu sıkça bir insanı e, mahkum etmek için bilerek veya bilmeyerek yapılan bir hatadır. Çünkü e, öyle bir karmaşık bir soru sorarsınız ki karşınızdaki o karmaşıklığın içerisinden çıkamayıp e, yanlış bir bilgi, yanlış bir çıkarımda bulunabilir. Burada da değişik e, yine aynı tür örneklerle, değişik örneklerle aynı tür çıkarımların e, hatalı olanların nasıl gerçekleştiğine ilişkin.
Açıklamalar var. Yanlış yapmanın çok etki, çeşitli etkenleri olabilir. E, kültürel, teknolojik, e, ekonomik gelişim yeni yanlış yapma, formel olmayan yanlışlıklarda bulunma şansı verebilmektedir. E, o yüzden yanlış konusu e, özenle gözden geçirilmesi gereken bir mantık alanıdır. Eğer e, nerede yanlış yapıldığına ilişkin bir tespit elimizde yoksa çok rahat bir şekilde hatayı sürekli hale getirmek, aynı konuda hata yapmak mümkündür. E, halbuki yapılması gereken şey e, nerede yanlış yaptığını, yanlış konusunu sorgulamak, nerede yanlış yapılabileceğini bilmek ve bu açıdan yanlışa düşmemek söz konusu olmalıdır. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım derslerinizi başarıyla verirsiniz ve yeni bir sömestreye, yeni bir sınıfa geçmek suretiyle başlarsınız. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar diliyorum.